İşte belgelerim.
Pekala, içeri geçin. Evet, gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça ve o doğrudan bana doğru yürüyor. Ne kadar güzel.
Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var. Teşekkürler. Evet, bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle mahrum değilim. Hoşçakalın çocuklar. İnmem gerekiyor.
Hadi koş, belki yetişiriz ona. Pekala, siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler, biletleri gösterin.
İşte uçağım geliyor. Ne kadar şık bir bedeni var, benimki gibi değil.
Vay canına.
Sonunda bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız altınlarım. Anneniz sizi çok özledi.
Of ya, bu ne?
Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar.
Oh, come on.
Merhaba, biletiniz. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpekle geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi.
Of ya, bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkanın içine koyacağım tavşanı.
Hoşça kal Bobik. Endişelenme, o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol.
What?
Ne?
Of ya.
Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evcil hayvanınız sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. Merhaba efendim. Başlığınızı kontrol edebilir miyim? Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi. Vay canına, olamaz. Şapkanızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz, içeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam. Selamlar.
Çabuk geçin bayın. Of ya, tavşanım orada yalnız kaldı.
Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve tüylü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi sanırım buldum. İşte geldi.
Vay canına, teşekkürler.
Göreceğiz, sorun yok, hayvan izi yok. İyi günler. Pekala, belgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek.
Hayır, kedimin içinde olduğunu biliyorum. Ah bayım, size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim?
O neden olmasın? Peki, bir saniye. Önce saçımı düzeltmem gerekiyor. İşte şimdi hazırım.
Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Hey, bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum.
Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Aa, <laughs> bana ne oldu? Alerjim mi var? Hapçi.
Merhaba, iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye.
Pekala. Yakaladılar.
Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin.
Pekala, çok üzüldüm. Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Hikayenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim?
Taramayı geçtikten hemen sonra. Temiz görünüyor. Tamam, içeri geç.
Teşekkürler. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst tarafa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam, kalkışa hazırız. Aa, tamam, fark etmediler. Nasılsın yeşil güzelim? Aa, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin.
Merhaba, işte biletlerim. Nasılsın Keşa, her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşa hiçbir yere gidemez. En azından uçakla, hayvanlarla girmek yasaktır.
Duydun mu? Hayvanlarla izin yokmuş.
Aa, bir fikrim var.
Hadi bir şey yapmalıyız.
İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Ay, görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Efendim, iyi misiniz?
Aa, her şey yolunda, hayır.
Aa, dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum. Onun nesi var?
Ya hiçbir şey, komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex?
Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış? Biliyordum. Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor.
Aa, bakın orada ne var?
Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler?
Bilmiyorum.
Ah, kaçırdım.
Merhaba, işte biletim.
Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır, hayvanlarla binmeye izin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum.
Pitondan ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin ve acele edin.
Bu da ne böyle? Uçakta hayvan yok. Ben izin vermem. Aa, ops.
Nasıl cüret edersiniz?
Lütfen içeri gelin, özür dilerim.
Ay, işte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor yoksa kulağımın altında bir şeyler tıslıyor? Hayır, yılan. Sadece zararsız bir piton.
Neredeyiz biz? Havalı görünüyor. Millet, kanalımıza hoş geldiniz. Çok ilginç bir mücadele olacak. Erkekler ve kızlar, birincilik ödülünüz altın külçe olacak. Bazılarınız çok şanslı olacak ve bir dakika içinde zengin olacak. Ama tekrar ediyorum, külçe çizimi yapmak için sadece bir dakikanız var. Ve vaktiniz çoktan başladı.
Çizimleri sıradan bir külçeden çok daha karmaşık hale getirdim. Sanırım her şeyi başaracağım. Asıl mesele sanat okulunda bana ne öğrettiklerini unutmamaktır. 5 yaşımdan beri oraya gidiyorum.
Okay.
Neden bir tür spatula ile resim yapmak zorundayım ki? Normal fırçalar nerede? Yine de bu da oldukça fena değil. John, sen ne oturuyorsun? Çiz hadi.
Biliyorum, sadece boyayı seçiyordum. Ben de yeşil bir boya var ama uygun değil. Kırmızıyı da geçtim. Kahverengi de öyle. Hepsi bu kadar mı? Neyle çizeceğim ben? Kızlar da her şey neredeyse hazır ama ben henüz başlamadım bile. Of ya, kesinlikle altın külçeyi alamayacağım. Gerçi bana yardım edeceğini biliyorum. Altın takılarım. Onlar külçe kadar altınlar. Gerek olan tek şey mücevherleri boyaya dönüştürmek. Eski güzel birileri bunu yapmama yardımcı olacak. Tamam, her şeyi koyuyorum. Ve ateşe başlıyorum. Hazır. Harika oldu. Asıl mesele şimdi ellerinizi bu potaya yakmamak. Çok tatsız olacak. Ama özellikle bunun için eldivenlerim var. Ve en iyisi bu kıstırmayı kullansam olacak. Bu şekilde kesinlikle incimeyeceğim.
Vay canına, altın çok sıcak.
Peki ne olmuş? Asıl mesele bir külçe gibi görünmesi.
Gerçekten de benziyor ama benim çizmem şimdi o kadar da havalı görünmüyor. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Tabii ya. Sadece külçeyi çalmamız gerekiyor. O zaman çizimi yeniden yapmamız gerekmeyecek. Eller yukarı, hırsız suçüstü yakalandı.
Onu kim çalmak istiyordu? Evet, Miranda, nasıl da utanmıyorsun?
Endişelenmeyin, ben onunla ilgileneceğim. Onun gibi insanlar için özel odalarımız var. Ama insanları meydan okumadan alamam. Bu yüzden şimdilik kendimi kelepçelerle sınırlamam gerekecek. Miranda, unutma, kanunlara aykırı olamazsın. Aksi takdirde parmaklıklar ardında olabilirsin. Vay canına, kabus. Sadece külçeyi istemiştim. Evet, Miranda şimdi suçlu. İnanamıyorum bile.
Zaman doldu. Hadi resimleri gösterin. Peki, peki Miranda, bu hiçbir işe yaramaz. Ve senin davranışın için turun sonuna kadar seni diskalifiye etmem gerekecek. John, ama senin işini çok sevdim. Çok inandırıcı çıktı. Emma, sende ne var? Çok iyi ama daha iyi yapabilirdin. Sanırım turun galibinin John olduğu herkes için açık. Bu nedenle altın külçeyi sen alıyorsun.
İşte bu. Ne kadar sevindim. Gerçekten kazanmak istiyordum. Mücevherlerden bile kurtuldum. Oley!
Bu turda çok sıra dışı bir göreviniz var. Siz resim yapmayacaksınız. Taştan Oscar heykelciğini yapacaksınız. Sanırım hiçbiriniz henüz bu kadar sıra dışı bir iş yapmamıştı. Bu yüzden çok ilginç olacak. Bir dakikanız çoktan başladı. O yüzden acele edin.
Ben yetenekli bir kızım. O yüzden taştan bir heykelcik çok kolayca yapabilirim. Ama önce birkaç ölçüm yapmamız gerekecek. Hangi kuvvetle döveceğimi tam olarak karıştırmamak için taşın uzunluğunu, genişliğini ve yüksekliğini ölçmemiz ve ardından bunu çarpmamız.
Evet, çok fazla sayı var. Benim yolum çok daha hızlı. Sadece havalı yapmanız gerekiyor.
John, sen ne yapıyorsun? Taşlar doğrudan bana uçuyor. Belki bu kadar da hızlıca vurmamalısın.
Belki ne yapacağımı kendim karar veririm. Yeter bu kadar. Zamanınız az kaldı.
Vurmaya devam etme zamanı. Hepsi John yüzünden. Ama yine de onu bitirmeliyim. Kesinlikle ondan çok daha havalı bir heykel yapacağım. Şimdi bu sadece ustalıkla ilgili değil. Aynı zamanda ilkelerle de ilgili. John'un kazanmasına izin vermeyeceğim. Neredeyse hesaplamaları bitirdim. Geriye kalan tek şey bunu buna bölmek. Miranda, orada bu kadar yüksek sesle ne yapıyorsun? İlk heykelimi yaptım. Tadam. Ay, hayır, yanlış bir şey yapmışım. Ha, çok güzel ama aslında bu kafatası.
Şimdi işinize bakma zamanı geldi. Sizde neler var gösterin.
Bekleyin, bekleyin bir dakika, birazcık kaldı. Doğru heykelciyi hemen elde etmek için bir darbe yapılması gerektiğini hesaplamıştım. Hazır. Ne kadar da iyiyim.
Miranda, Oscar yapmalıydın. Bunu değil. Bu işle sadece insanları korkutabilirsin. Bu hiçbir işe yaramaz. John, sen hiçbir şey yapmadın. Sadece pantolonuna oturuyordun. Nasıl da utanmıyorsun? Emma, aferin sana. Gurur duyuyorum. Sıfırdan böyle lüks bir Oscar'ı bir araya getirdin. Yani bu orijinali sen alıyorsun.
Çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız ben bu yerde duramazdım. Anneme, babama, arkadaşlarıma teşekkür ederim. Gerçekten ödül aldığını mı sanıyor? <laughs> Çok komik. Bu tutuma tahammül edemem. Hoşça kalın.
Sihir zamanı geldi. Bu origamiden gerçekten bir kelebek çıkıyor. Ama hepsi bu kadar değil. Bu turdaki ödülünüz tek boynuzlu at olacak.
Tek boynuzlu at mı? İşte bu.
Aynen öyle. Önce benim yaptığım gibi origami yapmanız gerekiyor ve en iyisi bu kadar harika ödülü alacak.
Anaokulunda nasıl farklı uygulamalar yaptığımızı hatırlıyorum. Umarım bu anılar şimdi de yardımcı olur bana.
Kağıtla nasıl uğraşacağımı bilmiyorum ama böyle bir ödül uğruna öğrenmeye çalışacağım.
Origami mi? Kesmeyi bildiğim tek şey kar tanesi ama açıkça benzemiyor. Miranda, eğer origami yapmayı bilmiyorsan bu bana fırlatmak anlamına gelmiyor.
Hey, bana neden attınız? Peki Emma, şimdi makaslarını senden çalacağım. Bakalım sonra ne söyleyeceksin. Muhtemelen onsuz bir şey kesemeyeceksin.
Makasım nerede? Tuhaf, az önce buradalardı ama. Ama sorun değil. Onlar olmadan da harika iş çıkarabilirim. İşte böyle. Çok kolaydı. Makasa ihtiyacım olmayacak.
Onlarsız mı yapacaksın? Bu gerçekçi değil. Eğer Miranda'dan da makas alırsam o zaman ödül kesinlikle benim olacak.
Dur bakalım. Makasıma dokunmana izin vermeyeceğim, tamam mı? John, ellerini çek.
Ay, ne kadar acıttı. Söyleyebilirdin sadece. Elimi sıkmak gerek değildi. Ay, görünüşe göre kağıttan bir şey katlamak benim işim değil. Şuna baksanıza ne kadar güzel bir şey oldu. Kendimde bu kadar güzel origami yapacağını bilmiyordum. Vay be. Asıl mesele gerçekten tek boynuzlu ata benziyor. Demek ben kazanacağım. Millet, zaman doldu. Orada ne yaptığınızı hadi gösterin.
Okay.
Bende bir sürü tek boynuzlu at var, baksanıza.
Durun bir dakika. Bende de gösterecek bir şey var. Umarım yaptığımı sevmişsinizdir.
Ama hayır, bu sefer beni hayal kırıklığına uğrattın. Eskiden çok daha çalışkandın. John, sana aferin, çok fazla tek boynuzlu at yapmayı başardın. Miranda, sende de harika bir iş var. Şimdi zaferi kime vereceğimi bilmiyorum. John, sonuçta sen bir erkeksin. Bu yüzden zaferi Miranda'ya bırakmalısın. Dahası o iyi bir kız.
Evet, ben kazandım. Yani tek boynuzlu at benim. Bakalım at binmek neymiş? Ah, neden duruyor sunucu?
Bilmiyorum, muhtemelen çok kocamansın bu kadar küçük at için.
Öyle mi? Pekala, tamam. Şişman sizsiniz, ben değil. Duydun mu?
Hiçbir şey anlamıyorlar bunlar.
Değil. İşimi seviyorum. Tüm gün oturabilirim ya da katanaya bir şey öğrenebilirim. Ninja kaplumbağası gibi olacağım. İyi günler, sizi muayeneye geldim. Önce çantada ne olduğunu gösterin. Hayır, böyle doktorlara ihtiyacımız yok. O yüzden gidin. Yine de muayene etmem gerekiyor. Tamam, eğer beni hapishaneye bırakmıyorsanız sizi kontrol etmem gerekecek. Bu lavmanla. Pantolonunuzu çıkarın. Hayır, mahkumu kontrol etseniz iyi olur. Hasta gibi görünüyor. İşte burada, bakın ona.
Ne? Aa, evet, karnım çok ağrıyor.
Görünüşe göre gerçekten hasta, sizi rahatsız etmeyeceğim. Lavman kişiseldir. Bak Andy, sana dostunu getirdim. Umarım hiçbir şeyi karıştırmamışımdır.
Nasıl peki? Bu senin arkadaşın değil mi?
Dostum mu? Hayır. Bu bir kedi. Arkadaşım bu değil.
Tamam, sanırım biraz karıştırdım. Ama endişelenme, tekrar geleceğim.
Geleceksin ama şimdi gitmelisin. Kedilere alerjim var.
Korkma, tam gereken ilaca sahip bir şırıngam var. Şimdi sana bir iğne yapacağım ve hiçbir alerji korkutamaz bizi.
İğneye gerek yok. Kediyi takip et. Yoksa şimdi bizi ele verecek. Ben başımın çaresine bakarım.
Şimdi lezzetli bir öğle yemeğim olacak. Bu kedi nereden geldi? Binaya nasıl girdi? Sorun değil. Kedicik, üzgünüm ama seni kovmam gerekecek. Git buradan.
Ay ay, sanırım fark edildik.
Polis hanım uyanmadan önce gitmeliyiz. Önemli olan bir dahaki sefere kostümümü değiştirmem. Merhaba, temizlemeye geldim. Bırakın geçeyim. Hayır, önce sizi iyice aramam gerekiyor. Belki kendinize tehlikeli veya yasa dışı bir şey taşıyacaksınız.
Ben sadece temizlikçiyim.
Çikolata ister misiniz? Bende var. Vay be, çok teşekkür ederim ama çikolatanın benim işimden daha önemli olduğunu düşünmeyin bile. Kovanın içinde ne olduğunu gösterin.
Kovada mı? Orada hiçbir şey yok. Kahretsin, ne yapacağım? Kesinlikle. Ne istiyorsunuz ya? Sizin gibi 10 tane evim var. O yüzden beni temizlemekten alıkoymayın.
Neler oluyor? Pekala, gidin. En azından daha temiz olacak.
Andy, arkadaşını getirdim. Üçünü de buldum. Üçünü de. Ama o sadece bir tane.
Olamaz. 3 tane Japon balığı buldum.
Balık mı? Kim balığa dostum diye bir isim verir ki? Bu o değil dostum.
Sessiz ol, polis geliyor. Balıkları sakla.
Gizlemek mi? Onlara ne yapacağım? Onları nereye götüreyim? Ne? Kesinlikle tuvalet. Orada su var. Bu da balıkların güvende olacağını anlamına geliyor.
Umarım hiçbir şey şüphelemez. Neler oluyor? Neden tüm su yerde?
Neden buraya geldiniz? Benim tuvalete gitmem gerek.
Ay, o zaman burayı hemen terk ediyoruz.
Umarım Jane dostumu bulabilir. Onsuz kendimi çok kötü hissediyorum. Köpeğimi çok özledim. Umarım iyidir.
Merhaba, benim adım Jerry. Ben de tekniği kontrol etmeye geldim. İşte çantam, kontrol edin. Her şey yolunda görünüyor. Sizi içeri alabilirim. Geçin. Yine de dur. Öncelikle sandalyeye bakabilir misiniz? Kırıldı. Oturamıyorum bile.
Sandalye mi? Evet, oluyor böyle şeyler. Çok kolay. Sade bant gerekiyor.
Bant mı?
Evet.
Geçin. Yine en ucuz ustanı çağırdılar.
İçeri gelin. Burada ışıkla bir sorunumuz var. Bu ampulü takabilir misiniz lütfen? Tabii, bu benim için basit bir şey.
Okay.
Şimdi Andy'ye ulaşmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Tabii ya. Bunu yapmak için tek yapmam gereken duvara kocaman bir delik açmak. Sanırım bir çekiç bana yardımcı olacak. Evet, hapishanedeki duvarlar diğerlerinden daha sağlam. Ama sorun değil, hala matkapım var. Bu da ne ya? Görünüşe göre aşırı önlemlere başvurmamız gerekecek. Şimdi kesinlikle işe yarayacak. Orada neler oluyor? Merak etmeyin, sadece ampul takmam gerekiyor. Sonunda Andy dostunu görecek.
Wait a minute.
Arkadaşım nerede? Kesinlikle böyle bir deliğe sığamayacak. Ne? O bir sıçan.
What?
Neler oldu? Duvardan fare geliyor mu?
Uh-oh.
Çok geç olmadan gitmeliyim. İyi akşamlar. Tehlikeli bir suçluyu yakaladım. Bu hırsız gelincik. Onu kapatmalıyız. Vay be, uzun zamandır herkes onu yakalamaya çalıştı.
Okay.
İçeri gelin, mahpus orada. Muzum nerede? Ne oluyor orada? Jane, dostumu mu getirdin? Evet, işte burada. Arkadaşını gördüğüne sevindin mi? Arkadaşım mı? Ama bu gelincik. Onlar ürpetici. Bu benim dostum değil. Bundan bıktım artık. Zavallı ben, zavallı küçük hayvanlar.
What?
Pekala, burada neler oluyor? Bir dakika. Sen polis değilsin. Size gereken önlemleri uygulamak zorundayım.
What?
Hey, silahlarım nerede? Bu gelincik işinin ustası galiba.
No!
Bu ne? Bu çirkin. Gitmeliyiz. Özür dileriz ama zamanımız yok. Kıpırdamayın. Yine de size yetişeceğim. Hayır, yakalayamazsın. İzin vermeyeceğim. Biliyor musun ne var? Bunun için seni beslemeyeceğim. İşte muz. Tüm gün bunu yiyeceksin. Afiyet olsun. Bırakın geçeyim. Mahkuma yiyecek getirdim.
Hey!
Umarım içeride hayvan yoktur. Çünkü son zamanlarda birisi gelincik getirmişti. Siz ne diyorsunuz? Yiyecekler hayvan nasıl olabilir? Bu yanlış. Aynen. Kendime kanat alabilir miyim? Çok açım. Tabii ki. Afiyet olsun. Teşekkürler.
Sonunda ben de düzgün bir şekilde yiyebilirim.
What?
Tamam, tüyler nereden? Sanırım anladım. Andy, benim Jane. Dostunu getirdim.
Gerçekten mi? Sonunda beklemekten bıktım artık.
12 saat boyunca takip ettim. Ne kadar hızlı ve çevik arkadaşım var.
Bu benim dostum değil. Bu bir tavşan. Ya benimki?
Sessiz ol, polis geliyor. Her şeyi anladım. Bu yine sizsiniz ve yine hayvanlarla.
Ne? Hangi hayvanlar?
Kapağın altında.
Ne? Hayır. Orada kimse yok. Kanıtlayamazsınız.
Olamaz. İçinde kesinlikle bir hayvan var. Dün kendim gördüm.
Görüyor musunuz? Kimse yok. Size öyle gelmiştir.
Öyle mi? Hayır. Onu bulacağım. Onu bir yerlere sakladığını biliyorum.
Neyi kastediyorsunuz? Ben hiçbir şey görmedim. Sadece beslendim.
Ne kadar iyi bir tavşan. Şapkanın altına atlayabildi. Kıpırdamayın. Nereye gidiyorsunuz?
No!
Anlarsınız işte ben Andy'nin görmeye geldim ve onun eşiyim. Küçük bir çocuğumuz var. Girebilir miyim?
Wow!
Sadece bebek babasını çok özledi. Bebek mi? Tabii gelin. Andy ailesi hakkında hiçbir şey söylemedi. Andy merhaba, yine benim. Ve sanırım bu sefer arkadaşını getirdim. Neden ilk başta dostun bir köpek olduğunu söylemedin?
Dostum, sonunda sen benimsin. Nasıl da özledim seni. Onu buraya ver.
Şimdi şişman, bu yüzden parmaklardan geçmiyor.
Ay, yakala onu, kaçıyor.
Sosislere bayılırım. Yine ne oldu? Polis neden hayvanat bahçesine dönüştü? Hey köpek, nereye gidiyorsun? Aa, öldürüyorlar, yardım, saldırıya uğradım. Bu Andy'yi serbest bırakmak için bir şans gibi. Anahtarlar da tam burada.
Beni dışarı çıkabilir misin?
Evet, şimdi özgür olacaksın. Sadece ihtiyacım olan anahtarı bulmak.
Oh no!
Sanırım bu hayvanı nasıl sakinleştireceğimi biliyorum. Sosis ister misin? İstediğini biliyordum. Şimdi gidelim. Sen de hapse gireceksin. Vay vay, burada ne yapıyorsunuz?
Hiçbir şey, sadece duruyorum.
Dostum, artık sahibinin yanında olacaksın. Gerçi birlikte oturmanız gerekecek.
Yaşasın dostum, sonunda birlikteyiz.
Ben de eve gidebilirim. Hayır, son zamanlarda hapishaneyi hayvanat bahçesine dönüştürmeyi başardım. Bunun için de biraz hapse girmen iyi olur. Şimdi kesinlikle üzülmeyeceksiniz. Ben de yemeğe gidiyorum. Ama birlikteyiz bari.